Herkese merhaba. Bugün tekli farlarımı ayıracağım. Ee, başarabilirsem. Şurada tekli farlarım var. Kalem farlar, işte krem farlar hepsi. Şu yukarıda, şurada da e, yeni aldığım, henüz denemediğim tekli farlar var. Şimdi renklerine göre ayırıp swatchlayacağım. Ee, şimdi şu çekmecede bunlar zaten dolaba koyduğum, ayırdığım, kullanmayacağım farlardı. Onlar vardı. Onları göstereceğim şimdi size. Calista'dan iki tane ürün var. Ee, bunun numarası yok çünkü bandı çıkmış. Şöyle bir renk. Gayet güzel ama ben bu tonları, yani altın renkleri falan bana gitmiyor. Ben de çok avam duruyor. Saçım siyah olduğu için muhtemelen. Ee, yine Calista'nın bunun rengi duruyor sanırım. sıfır altı Fairy Dreams rengi. Bunlar bu arada multikrom ürünler. Yani dudağa, yanağa, göze, nereye sürmek isterseniz sürülebilen ürünler. Bunları ayırıyorum koleksiyondan. Ee, Revolution'ın Bronze Obsessed Bronze e, kalem farlarından bu rengin ismi e, olabilir. Tam emin değilim çünkü başka bir yerde bir renk ismi görmüyorum. Bunun arkasında bu arada fırçası var. Şöyleli. Çok bir işe yaramıyor. Sünger yani. Şöyle bir renk. O da gerçekten bronz bir renk. Bu da e, zaten dolaba koyduğum ürünlerden biriydi. Bunları sadece bir kere kullandım. Bir de işte şimdi swatchladım. E, ilk izlenim videosunda da swatchlamıştım. Ama kendi e, yüzümde bir kere kullandım üçünde. Bunlar gidecek. Elin, elenenler. Şimdi şurada kahverengi farlarım ve kahverengi far olarak kullanma ihtimali olan bronzerlar, bronzerlarım var. Kahverengileri swatchlayacağım. Şimdi kahverengi farlarımı swatchladım. Pastel'in tekli farlarından yetmiş altı numarası. Güzel karışan kahverengi bir far. Bu kalıyor. Ee, Essence'ın New The Velvets'lerinden sıfır altı mister Mocha Bean farı. Şuradaki Kiko ile çok yakınlar. Sadece karıştırma performansı Essence'ın daha mı iyi diye düşündüm ama yine de Essence gidiyor. Sephora'nın az önce söylediğim gibi far olarak kullanırım diye ayırdığım bronzer'ı. Rengini söyleyeyim yine de bronzer'a ihtiyacı olanlar varsa sıfır bir Golden Gateway. Ee, şuradaki sıcak renk.
Yani kalsın, güzel bir renk vardır paletlerimde ama kıyamadım. Kiko'nun tekli far, farı var iki tane. Bir tanesi sıfır dört, diğeri sıfır beş. Biri acı kahve, biri daha sıcak kahve. Acı kahve olan zaten Essence'la aynı. İkisi de kalıyor. Bir de e, New York Color'ın e, Big Bold isimli altı yüz bir numaralı bronzer'ı var. Şuradaki renk, ya rengi çok güzel ama far olmak için bence çok büyük. Çok fazla yer kaplıyor. Yani herhangi bir bronzerımdan bir tık daha uğraşarak bu etkiyi alırım gibi geldi ya da far paletlerimde vardır bu renk gibi geldi. O yüzden bu gidiyor. İki tane kahverengi far elemiş oluyoruz böylece. E, yerleştirmeyeceğim. En son farlarımı farlarıma göre yerleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi diğerlerine bakacağım. Şimdi e, iki çekmece daha boşalttım. İki değil, üç çekmece daha boşalttım. Onlara bakacağız. Bu H and M farlar H and M'in e, kozmetik e, bölümünün patladığı zamanlarda almıştım. Renklerini söylememe bence <laughs> gerek yok. Yok çünkü. Bir tanesinin dün kapağını kırdım bunun. O yüzden açamıyorum şu an. Çok güzel bir renk bence. Bence biraz daha fazla kullanmalıyım bu farı. Kalıyor. Diğeri de mor. Yani kullanmıyorum ama ambalajı da güzel diye atmıyorum da. Kıyamıyorum da. Şurada Essence var mor. Onu mu atsam? Ama hiç alakaları da yok. Neyse kalıyor. Ee, Maybelline'in siyah farı o kadar ki fiyatına bakın. <laughs> Ben bununla genelde fırçayla gözümün üstüne eyeliner gibi bir şey çekiyorum. Ve kalıyor, biliyorum biraz taşlaştı ama. Ya da gitse mi, siyah farım da yok başka. Paletlerimde var mı acaba? Yok sanırım. Kalsın yani, ben bunu kullan ben buna muhtacım arkadaşlar. <laughs> Ee, Wet n Wild'ın panter rengi. Bu böyle biraz bir tık daha grilik barındırıyor içinde. Yani full siyah değil bu. Maybelline kadar. Bir de ışıltılı biraz. Ama bunu da eyeliner olarak kullandım bol bol. Zaten pandan anlıyorsunuzdur. Şuradaki renk. Aradaki farkı da anlayabiliyorsunuzdur. Bir tık daha böyle daha soft bir siyah.
Çok güzel yağmur yağıyor bu arada. Catrice'den iki farım var. Ben bu iki fara neden bilmiyorum, manevi bir bağ hissediyorum. Birkaç kez dolaba koydum, elim gitmedi satmaya. Böyle bayıldığım renkler de değil, güzel ama hani neden böyle bir şey hissim var onu da bilmiyorum. Bu böyle haki, e, gri, yeşil gibi bir far. E, renklerini söyleyeyim, söyleyeyim mi? Absolute sanırım rengi. Şöyle bir yeşil. E, bu da böyle güzel bir e, yavru ağzı. Yavru ağzı demem bu renge. Bu da hafif ışıltılı. E, yok, Absolute ismi değilmiş. Renkleri yazmıyor arkadaşlar. Ama zaten satıcı da yok ülkemizde. Şöyle ikisi yan yana. Şuradaki kolumda bu arada başka swatchlarda tintler falan kaldığı için tam anlamıyor olabilirsiniz. Güzel, bence güzel bir renk. Karıştırma rengi olarak da güzel olur. Wet n Wild'ın şu serisinden üç rengi var. Ee, Nude Comer, Mesmerized, Toasty, Totsy, Toasty. Bilmiyorum işte. Şöyle ilki, ikincisi ve üçüncüsü. Bunlardan üçüncüsünü eleyeceğim. Ee, kullanmıyorum çünkü. Kullanmadığım için de gerek yok tutmaya. Diğerlerini de kullanmıyorum fazla aslında ama bu ikisini. Bunları e, elemeyeceğim. Kalsınlar. Özellikle bu güzel bir renk yani. Şöyle baktığınız zaman. Kalsın. Essence'ın eski, çok eski bir farı var. Yazıları bile silinmiş. Kapağı da zor duruyor. yirmi bir numarası. Kırıldı kırılacak. Bu taşlaşmış biraz ya. Hiç mor far da kullanmıyorum. Gitsin bu ya. Gitsin, zaten H and M'de tutuyoruz. Taşlaşmaya başlamasaydı kalabilirdi. Biolis'in Point It'lerinden. Yağmur çok güzel yağıyor. Ee, rengini yazmamışlar. Ya da ben mi görmüyorum? Ha, iki yüz seksen beş Firebrick rengi. Turuncu bir renk. Bu kadar turuncu bir farı kullanmam gidiyor. Studio Makeup diye bir e, T C A farım var. Bunu ben Trendyol'dan mı aldım? Hayır. Bilmiyorum. Böyle ışıltılı bir far gibi duruyor. Ama hiçbir şey vermiyor. Sen, ben sana enerji veriyorum. Hayır, sen bana <laughs> hiçbir şey vermiyorsun. Daki o far sadece sim var. Böyle biraz Kore tarzı. Hafif de taşlaşmaya başlamış.
Ama sırf sim olarak da ben bunu sürüyorum biliyor musunuz? Kullandım da yani. Şu an ne yapacağımı bilemedim. Kalsın. Bir dahaki elemede gidersin ama. Kesin öncekinde de böyle demişimdir. Benim ilk farlarımdan biri Rival de Young markasının sıfır beş I Love Toffee rengi. Bayağı kullandığım bir renk. Ne kadar yediğimi görebilirsiniz. Çok güzel bir soğuk gri. Böyle hmm, gerçekten toffee rengi. Çok güzel karıştırma rengi oluyor. Ee, bununla bence kontür falan da yapılır. Güzel bir renk kalıyor. Üç renk elendi buradan da. Ee, şimdi bir çekmece daha boşalttım ama uzun, şu uzun olanlardan. Ee, şöyle bir kalemim var benim. Bu aslında göz kalemi ama ben bunu farların içine ayırdım. Çünkü göz kalemi olarak performansını beğenmemiştim. Larkt'ın otomatik kalemlerinden ismi yok. Yani niye ben isim bulamıyorum arkadaşlar ya? İnanın ki yok gibi. Şöyle bir renk. Bence far olarak kullanabilecek bir renk. Ee, yumuşak da bir yapısı var. Güzel. Ee, Yves Rocher'in bir kalem farı var. sıfır altı Prune. Mor bir renkte. Güzel bir kalem. Kötü değil. Pastel'in e, Glow Liquid Eyeshadow'larından iki yüz yirmi iki numarası Golden Gauge. Golden Cage. Şöyle bir renk. Güzel bir renk bu da. Essence'ın e, Chili Vanille serisinden, koleksiyonundan e, bir far var. Şöyle bir renk. Bu gerçekten çok iddialı ama güzel de. Hatta siz şu an ışıltısını yeterince görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, bunun bir markası yok. Böyle e, bir milyoncu gibi bir yerden almıştım yıllar önce. Şuradaki ince sürdüğüm eyeliner. Bunu böyle Koreliler gibi göz altıma falan sürerim diye tutuyorum. Ama yani bitmedi de bu arada. Bu kendi kendine bu hale geldi. Bozulmamış da, bir sıkıntısı yok ama kalsın bakalım. Ee, AliExpress'ten seneler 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 önce aldığım bir far. Yani o kadar çok elemeye çalıştım ki bunu.
Bu şimdi böyle elimde böyle güzel görünüyor ya. Gözüme bastıramadığım için gözümde çıkmıyor. Ben bunu birkaç kez eledim, geri aldım falan, kıyamadım ama gitsin. Çünkü kullanamıyorum yani. Bir manası yok. Bu da aynı şekilde birkaç kez elendi, geri geldi falan. Bu normalde bir e, lip topper, dudak e, rujun üstüne sürülen bir şey. Şöyle uzaylı Zekiye ruju. Yani ben bunu nerede kullanırım bilmiyorum. Atmaya içim el vermiyor ama gözüme sürsem gloss zaten yapış yapış olma ihtimali var. Kararsızım, kalsın. Biolis'in Pointed'lerinden e, Baby Room beş yüz yirmi, bu farın ismini çok beğeniyorum. Rengi de bence güzel. Kötü değil. Işıltılı bir pembe. Seviyorum, kalsın. L'Oreal'in tekli farlarından Fighter rengi. Gerçekten Fighter. Çok kızıl sıcak bir kahve. Seviyorum. Çok kullanamasam da çok koyu olduğu için. Note'un farlarından on dört numarası. Bunu zamanında Duygu Özaslan önermişti. Gerçekten güzel bir renk. Aynası da var bu farın. Şuradaki renk. Kalsın. Flormar'ın tekli farlarından Stardust Brown otuz üç numara. Bunun da şurasında aynası var. Kapağının şurasında. Bronz bir far. Kullanmıyorum da aslında. Gitsin. E, Farmasi'nin krem farlarından, e, kavanozdakilerden var. sıfır dört Long Last Creamy Eyeshadow Red Glaze rengi. Şöyle. Bunun üstü çok hızlı kuruyor. Ondan rahatsızım. Üstü hemen kuruyor yani. Bu gitsin ya. Rengi de ben hiç benim kullanabileceğim bir renk değil. Bu gitsin. Revolution'ın mousse eyeshadow'larından light bir şey rengi, yani rengin üstünü kapatmışlar. Şöyle böyle gerçekten mousse gibi bir kıvam var. Böyle cıvık cıvık bir kıvamı var. Ee, rengi de şurada. Bence güzel bir rengi var ama. Seviyorum. Belki on beş yıl olmuştur bunu alalı. Avon'un Color Trendlerinden. Şimdi ağzı açık olduğu için rengine de bakamayacağım. Şöyle bir far. Ama gerçekten güzel ya. Hani ben bunu hiçbir yerde sürmeyeceğimi biliyorum. Kıyamıyorum atmaya. Hem ambalajı çok tatlı hem kendisi çok güzel bir renk. Ee, ismi de Bubble Blue. Bub, hatta Bubbly Blue. Blue. Çok güzel bir far.
Ee, buradan ne eledik? İki tane far, far eledik. Biri Farmasi, biri Flormar. İyi gidiyoruz gibi. Şimdi e, bir çekmece daha boşalttım. Biolis'in Spark It Highlighter dokuz yüz yedi Prism Glow. Bunu ben e, far olarak kullanıyordum. Kullanıyorum. Çünkü highlighter için fazla mor simler falan var içinde. Şuradaki renk kalıyor. Ee, Lovely markasının Palm Springs Glow e, highlighter. Bu da highlighter aslında ama ben bunu da highlighterlığı alakası olduğunu düşünmüyorum. Ya şunu sürüp highlighter diye yüzüne çıkabilen var mı? Göz pınarlarıma falan sürüyorum bunu. Ya görüyorsunuz yani hani odaklanmıyor parlaklığından. Böyle bir şey yok. <laughs> Kalıyor. Essence'ın Soft Touch Eyeshadow'larından sıfır yedi Bubbly Champagne, Champagne rengi. Netle. Şöyle böyle şey şey olan e, glitterlı gibi görünenlerden. Şuradaki renk. O da güzel bir renk. Kalıyor. Sephora'nın e, glitterlı farlarından üç yüz dört numarası. Her yere dökülmüşsün ya. Şuradaki renk, bu da çok güzel. Kalıyor. Essence'ın yine soft touch'larından sıfır sekiz Cookie Yar. Jar diye yazılıyor. Yar diye okunuyor diye biliyorum ama emin olamadım. Şu renk. Bunu eleyeceğim çünkü far çok güzel bu arada. Ama ben nik değil. Hani benim hiç kullanabileceğim bir renk değil. Yine Sephora'nın üç yüz otuz sekiz Radiant Sand isimli. Bu rengi, bu far çok yeni. Taşlaşmaya başlamış. Beni biraz üzdü. Şuradaki bronz kahve. Kızıl kahve. Kalıyor ama yakında elenir. Golden Rose'un seksen yedi numaralı e, farı. İsmi falan yok galiba. Burada böyle çok mor lila duruyor. Ama gözde o kadar da öyle durmuyor. Güzel bir far kalsın. Like'ın, bu benim en sevdiğim farlardan biri. Like'ın tekli farlarından üç yüz yetmiş üç numarası sanırım. Hayır, yüz seksen sekiz Smoky Top rengi. Gerçekten çok güzel. Sen niye taşlaşmaya başladın ya? Ben ıslak da kullanmıyorum. Şuradaki renk gerçekten çok güzel.
Kalıyor. Bu benim dünyada en sevdiğim far. Wet n Wild'ın Naughty Noise paleti, şey farı. Çok seviyorum bunu ya. Aşırı seviyorum. Yedeği var ama başka da yok diye o kadar korkuyorum ki şuradaki kalın sürdüğüm. Çok güzel duruyor gözde, çok uğraşılmış duruyor. Alttan böyle üstte pembe, altta kahverengi görünüyor falan. Müthiş. E, Maybelline'in e, On and On Bronze'u Tattoo Liner'larından. Herkesin bildiği o far kalıyor tabii ki. Sadece işte üstü kuruyor yani bunun. Bunun böyle bir sıkıntısı var ters koymama rağmen. Avon'un kalem farlarından Power Stay Shadow diyor. Stylish Brown rengi. Bildiğimiz kahverengi. Güzel bir kahverengi. Essence'ın e, Metal Shock'larından sıfır iki Stars and Stories rengi. Bence çok güzel bir renk ama bunun fırçası kırıldı. Baksanıza çok güzel bir renk ya. Gerçekten çok güzel. Keşke netlese. Heh. Çok çok harika. Çok seviyorum. MAC'in, hayır N Y X'in e, refillerinden bu mu rengin ismi? Değildir. Ha, şurada. İsmini okuyamam ama böyle bir karıştırma rengi. Cut crease rengi yani. Açık bir kahverengi şuradaki. Bunu da çok seviyorum. Buradan eleyemedik. <laughs> E, son iki çekmece kaldı. En sevdiğim farlar kaldı. Şimdi benim şu çekmecemde böyle glitterlı e, kalem farlarım falan var. Bir de e, glitterlı kavanoz ve likit farım var. E, sevdiğim farlar bunlar genelde. Essence Multichrome Flex sıfır bir numarası. Bu Şeyda Erdoğan'ın gözünü yakan far. Ama ambalajı çok güzel. Çok güzel parlıyor. Güzel bir far. Bende öyle bir şeye sebep olmadı. Bu arada kamera biraz yeşil okuyor ama daha çok moru var. Ee, sevdiğim bir far benim. Missha'nın e, Glitter Prism Liquid farı sıfır iki numarası. Şöyle. Bu da güzel bir far. Seviyorum, kullanıyorum da ben bunu. Kalıyor. N Y X'in jumbolarından Vanilla Ice Cream rengi. Şuradaki renk göz pınarları için çok seviyorum. Ee, Flormar'ın Brow Up Highlighter'ı. Ee, ismi rengi olmalı aslında bunun ama yok. Şuradaki renk. Bu da çok güzel. Buradan bir şey elim, elemeyeceğim biliyordum yani. Avon'un çok eski böyle bir tarafı ruj, bir tarafı highlighter, e, kalem bir ürünü var. Ruju da çok güzel bu arada. Şuradaki pembe. Çok uzun zaman göz pınarlarıma kullandım. Yıllardır aça aça küçüldü yani. Ee, yine Missha'nın Twinkle Pop isimli glitter kalemi var. Şuradaki. Bunun rengi var mı size söyleyeyim varsa. on birmiş rengi. Çok güzel. Bir de e, Pretty Beauty'nin Highlighter Pen sıfır bir diyor. Şuradaki renk. Yani bunu çok kullanır mıyım? N Y X varken. Kullanabilirim, kalsın. Şimdi sadece en sevdiğim farlar kaldı. Şimdi e, son en sevdiğim farlar çekmecesini açtım. Onları swatchladım. Yine bir tane kalem var. Göz kalemi. Bunu sevdiğimden değil de el, hani elime gelsin diye yukarı koydum. E, Rimmel London'ın Scandaleyes e, göz kalemlerinden sıfır sıfır altı Taupe rengi. Şuradaki renk gerçekten rengi çok güzel. Göz içinde durmuyor ama far olarak güzel olabilir. E, denemek için zaten yukarı koydum. E, Sephora'nın yeni denediğim ve bayıldığım kalem farlarından sıfır beş Foam Shimmer rengi. Gerçekten çok güzel şu ikinci renk. Yine Avon'un yakın bir rengi var. Ee, Everyday, aynen Everyday Beige rengi. Beige. Şu iki renk birbirine yakın olan iki renk. Biri Avon, biri Sephora. Avon'unki biraz daha sıcak. Şey, e, özür dilerim. Sephora'nınki biraz daha sıcak. Pastel'in likit eyeshadow'larından iki yüz yirmi üç numarası. Paketi çok kötü olmuş ama, e, kendisi güzel. Bir far böyle dağıtınca çok uğraşılmış duruyor bu far. Gece falan çıkarken çok kolay böyle kullanılıyor. Çok seviyorum. Essence'ın yıllar yılı highlighter olarak kullandığımız on sekiz numaralı All Need, e, farı. Kapağı yine aramızdan ayrılmış ama farın güzelliğinden hiçbir şey eksilmemiş. Çok güzel bir far ya.
Çok güzel. Biraz ortadan taşlaşmaya başlamış ama ben bunu atamam. Sephora'nın Şok Çok sıfır sekiz numaralı farı. Bunu da çok seviyorum. Bunu böyle nişanda falan kullandım. Çok sevdiğim bir far. Nişana giderken falan. Flormar'ın <laughs> tekli farlarından on dört Moon's Reflections. İsme bak. İsme bak. Şimdi burada çok güzel görünüyor da bu far biraz şey belli belirsiz. Hani çok da belli olmasın. Clean girl makyajlarınızda falan kullanabilirsiniz. Güzel bir renk. Sephora'nın yine glitterlarından üç yüz beş numarası. Açık mı bu, size göstereyim. Ee, şuradaki renk çok güzel. Pastel'in en sevdiğim farlardan biri. seksen bir bronz rengi. Gerçekten güzel bir renk ya. Ve kaymak gibi kayıyor bu, bu çekmecede olan farlarımın hepsi. Kiko'nun on dört numaralı suyla aktive olan farlarından. Yani bu far çok o kadar en sevdiğim farlar arasında mı bilmiyorum. Ama yukarı koyduğuma <laughs> göre vardır bir hikmeti. Şimdi bunları dizeceğim çekmecelere. Sonra yeni denemeyi düşündüğüm farları da size bir göstereceğim şöyle. Ki fikriniz olsun. Şimdi öncelikle burada ayırdığım far olarak kullandığım, tekli far olarak kullandığım ürünler var. Bunlar e, gidiyor. Şimdi sıralamayı biraz değiştirdim. Burada kalem highlighterlar var. Burada toz ve glitter highlighter olarak kullandığım ürünler var. Burada toz olarak en sevdiğim farlar var. Genel olarak ışıltılı. Bakayım, hatta hepsi ışıltılı. Burada krem olarak, işte likit kalem olarak en sevdiğim farlar var. Daha doğrusu burada sadece likit ürünler var. Yani toz olmayanlar. Ee, burada burası karışık. Üste koydum ki hani elime gelsinler, yoksa unutulur. Burada karıştırma bölgesi farları var. Burada kahverengiler. Burada siyah ve işte eyeliner olarak kullandığım renkler. Burada da pembe ve morlar var. Ee, şimdi deneyecek olduklarımı da göstereyim size. Bunlar daha paketi açılmamış. Deneyeceğim ürünler. Ee, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.